Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi ufaktan hazırlıklarımızı yapacağız. Bir saat kadar suya çıkmış oluruz. Bakalım levrek deneyeceğiz. Akşam üstüne doğru da birkaç denemeler yapacağız. Karanlık çöktüğü zaman avımızı bitireceğiz diye düşünüyoruz. Kanomuzu açalım. Kanomuzu açalım. Avımıza devam edelim arkadaşlar. İzlemeye devam edin.
Şu tarafa geçecekmiş. Şimdi. Ha? Çok. Şuraları açsana. Yan çevir. Tek seferde bineyim.
Evet. İyi sayılırım. Aynen.
Şuna bir tane şunu şöyle yapacağım. Şu şekilde.
Tekrardan merhabalar. İlk atışımızı yapıyoruz. Şöyle kullandığım ekipmandan bahsedeyim size. Kamışım Major Craft 0.6-10 atarlı acı kamışı. LRF kamışı diye geçiyor. 2.23 santim uzunluğunda. Makinem Daiwa fuoego D 2000D yavaş sarımlı makine. İpim Major Craft'ın Dangan Braid ipi 0.10 milimetrelik bir ip. Sahtemi de söyleyeyim size. Duo markasına ait Ottoman serisi, güzel bir su üstü sahtesi. VTD aksiyonlu bir sahte.
Evet, şimdi atışlarımıza başlayalım. İlk atışımızı yaptık. Ya Allah dedik. Evet, TD'mize başlayalım. Heh, çek. Evet, ilk balığımızı aldık Gürkan kardeşim. Şöyle göster. Küçük bir ispendek. Poco Poco'yla. Tebrikler kardeşim. Şimdi de salalım.
Evet, salalım hemen.
İlk lokumumuzu aldık. Yani lokum gibi.
Bembeyaz ama baksana.
Aynen. Şöyle gösterelim bakın. Küçük bir bebek. Hemen salımını gerçekleştirelim. Akşam suyu ilk balığımız Gürkan'dan. Yine Poco Poco Gold head rengiyle aldık. Popper'la.
Ne? Ne?
Şöyle şu tarafa doğru sal. Heh, sal.
Güle güle.
Güle güle büyü de gel. Av devam ediyor. Aldım, aldım.
Ciddi misin?
Aynen. Evet, ikinci balık benden gelsin.
Evet.
Tamam, sakin, sakin. Sakin canım. Saldık, büyüdün geldin bak. Şimdi seni de salacağız.
Evet.
Sen de bir tık büyüyeceksin.
Oo, nasıl yemiş? Benim tutmam üzerine Furkan abinin iştahlanması ve sonuç.
Dur, dur, dur lan, ağzından çıkacak. Sakin ol.
Deli. Bak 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 nasıl basıyor.
Ya psikopat mısın sen ya? Sen psikopat mısın sen ya? Hadi bakayım, hadi.
Boya baksana. Bembeyaz.
Bembeyaz ya. Kalamayı açsana. Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar.
Dikenlere bak.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Akşam suyu güzel başladı. Gürkan, o penseyle çıkarsana kardeşim. Ya da eline çıkart. Nasıl istersen. Hazır tutmuşken. Salımını da sen yap.
Tamam.
Sen salınca bereketli oluyor.
Aç ağzını bakalım.
Aç ağzını oğlum.
Açmadı ağzını.
Ay terbiyesiz. Evet arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Popper kullanın. Popper'ın keyfi apayrı. Şiddetle tavsiye edilir. Rascal Shrimp'le aldım arkadaşlar. Yanlış söylemiş olabilirim. Gold head demiş olabilirim. Şöyle göstereyim. Rascal Shrimp'le aldım. Şöyle. Hadi Gürkan'cığım küçük bir öpücük yap.
Salıyorum.
Büyü de gel hadi bakalım.
Lan.
Dur dur. Nereye giriyorsun oğlum sen ya?
Ama biz
Sen ne yaptın ya? Oradan mı çıktı?
canını acıtmayalım diye <laughs> sıkı tutmuyor.
<laughs> Hareketli ya. Bembeyaz bakar mısınız arkadaşlar? Güle güle.
Haydi bay bay. Hadi ava devam.
Yalnız karanlıkta hiçbir şey göremeyeceğiz. Aha. Arkasından atladı ha duran sahteye.
Değil mi?
Vallahi duran sahteye atladı. Kafamı kaşıyordum.
Sen kaparambanı getirdin mi?
Çantada. Zaten onu kafama takıp kırmızı ışığını yakacağım hep.
Ha. Ben almadım yanıma.
Tekne girip çıkıyor. Aldım.
İşte bu.
Duran sahteye atladı dedim ya.
<laughs> Aynen aynen arkasındaymış. Devam devam.
Evet arkadaşlar.
Oo orada oynak var.
Gel bakalım güzellik. Gel gel gel.
Dur arkadaşı var mıdır o?
Var var orada orada arkadaşları. Seni kepçeleyeyim mi? He, küçüklük.
Az önceki değil mi o ya?
Ya sen az önce saldığımız değil misin ya?
<laughs>
Yok yok sen o değilsin.
Sen biraz daha küçüksün.
Eldiven şart ya.
Demek ki yatıyormuş o.
Evet arkadaşlar küçük bir ispendek daha aldık. Hemen onu da salıyoruz. Sana zarar vermeden. Bekle bekle. Evet. Seni diğer tarafa salalım değil mi? Aç bakayım ağzını. Aç bakayım. Ama aç ama yani. Bu kadar yaramazlık yapılmaz. Aç bakayım. Aç. Ha. Ha şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle salalım.
Aslanım. Arkadaşlar nerede olursanız olun. Mutlaka çayınızı kahvenizi eksik etmeyin. Mecburen sıcak bir kahve ya da sıcak bir çay her zaman iyidir. Gürkan orada avlanırken ben Gürkan'a hizmet ediyorum şu an.
Abi.
Kardeşim başka istediğin var mı? Masaj da yapabilirim. Tam arkandayım.
<laughs> Levrek duası istiyorum.
Mesela bisküvit olabilir. Ne bileyim. Yani farklı farklı hizmetlerimiz vardır. Oh, şöyle sıcak sıcak kahvemizi içelim şuraya dökmeden. Gürkan çok oynatma kanoyu. Yoksa her yerim yanar. Al Gürkan'cığım kahveni.
Ben toplayayım.
Al. Şöyle bir kahve molası yapalım. Şunu karıştırayım. Bir saniye.
Ben birazdan uyumayı da düşünüyorum burada.
Aa, ne güzel. Ah. Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, biz bir kahvemizi içelim. Ondan sonra avımıza devam edeceğiz. Yakaladığımız levrekleri umarım gösteririz size. Arkadaşlar avı bitirdik. Çok da uzatmak istemedim. Karanlık oldu. Bayağı bir karanlık oldu. Hiçbir yeri göremiyoruz. Şimdi kanomuzu toparlayacağız. Avımızı bitireceğiz. Güzel bir 3 tane ispendek akşam suyunda. Keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.